Herkese selam. Şimdi bugün ayın kaçıydı aşkım? Bugün 1 Temmuz.
Kabotaj Bayramı.
Yeni bir aya başladık. Evet, Niyazi'nin Toş'un her zamanki gibi bakış açıları çok farklı. Biz yeni bir başlangıç, yeni bir ay diyoruz. O Kabataş Bayramı diyor. Neyse, kutlu olsun madem. Geçen sene bu zamanlar Kabataş Bayramı için Mersin'deymiştik. Şimdi neredeyiz onu söyle kocam Su.
Şimdi Denizli Çivril'de bulunan Işıklı Gölü'ndeyiz.
Tekne turu yapacağız kocam Su'yla.
Nilüfer çiçekleri.
Kocam Su 4 yılın sonunda ilk defa gidelim dediğim bir yere ben ısrar etmeden gidelim dedi. Bugünü kutluyoruz.
Aynen. Tamam.
Ölümsüzleştiriyoruz.
Tamam.
Ondan sonra normalde bu kıyafetle gelmedim ama tekne turuna yakışır diye bu renk kıyafetimle. Şimdi kocam Su beni güzel güzel çekecek. Şöyle. Nereydi aşkım burası?
Işıklı Gölü. Çivril.
Seraserli mi?
Seraserli.
Google'a Seraserli yazdığınız zaman buraya geliyorsunuz. Işıklı Gölü.
O muydu abi?
Şimdi Haziran ve Temmuz'un ortasına kadar bunun sezonu. Şöyle tekneler var. Kocam şimdi çekim yapıyor. O da Instagram'da paylaşacak.
Aynen.
O yüzden. Hoppa. Aa, küçük küçük balıklar var.
At geriye be.
Geri yapmayın. Ön tarafa sen de.
Şöyle gölgeli. Orada da arabalar gelmiş bir sürü. Balık tutuyorlar herhalde ya da piknik falan yapıyorlar, bilmiyorum.
Başka yerden değil.
Şimdi birazdan Nilüferlerini orada tekrar başlatırım görüntüyü. Şimdilik kapatayım. Motorun sesinden duyulur mu bilmiyorum ama bir sürü karabatak var şurada.
Arkadaşlar bunlar karabataklar.
Evet.
Evet abi.
Çok balık var herhalde, değil mi?
Aynen.
Hangi balıklar çıkıyor abi biliyor musunuz?
Burada sazan balığı var.
Hı hı.
Evet, yuvalar da var.
Aynalı sazan var.
Evet.
Turna balığı, dişli balığı dediğimiz turna balığı var.
Hı hı.
Kadife var. Bir de bu İsrail sazanı var ya.
Evet.
Ondan var.
Şurada da şeyler var herhalde.
O bayağı büyük turnalar çıkıyor mu peki?
Beyaz olanlar da ördek mi bilmiyorum ki.
Tek gerçeği var.
Hı.
Nadir.
Evet. Siz gece balığa gidiyor musunuz peki turizm haricinde?
Gece yasakta gideriz.
Ha, yasak mı?
<laughs> Yani Mart 1'de kapanıyor bura.
No? Hı hı. Ha, kafanda.
O zaman gideriz.
Baksana abi amcam 10 tane olsa.
<laughs> Çıkıyor demek ki.
Evet. O eli kapattın değil mi? Kapanmıyor artık.
Evet. Kapattım o gün. Bana bir ders oldu.
Bayağı yuvalar falan var ama.
Evet. Orada da beyazlar var.
Ha.
Onlar da benim yavrum. Neyse. Ördek mi martı mı? Az kalsın çekmeyi unutuyordum. Gördünüz değil mi? O kadar böyle fotoğraf derdine düştük ki. Ay o neydi uçan?
Bir tane ufak bir saldırımız var burası.
Kartal mı ne? Şahin mi?
Ha, ne var abi?
Bir ufak geçidimiz daha var.
Ha tamam.
O da burası.
Tamam.
Ona göre nasıl çekim yapın.
Hı hı.
Şöyle.
Bakın saat 4'ten sonra bunlar kapanıyor.
Nilüferler.
Kapanıyorlar.
Lale halini alıyor.
Hı hı.
Ama ondan sonra doğal güzelliği kalıyor, yeşilliği.
Evet.
Ekserisi bırak gün batımına gelen de çok olur.
Hı hı. Evet, gün batımında da iyi oluyordu.
Aynen aynen. Mesela geçtiğimiz yere geçiyoruz.
Hı hı.
Tekneyi karşı veriyoruz.
Vallahi yatay
Evet.
Bugün sonra çok güzel bir
çekmedi herhalde ama bir sürü dikey fotoğraf ve video çektiğimiz
Çok güzel.
fotoğraflar çekiliyor.
için ben şeyi yapmayı unuttum yani.
Evet evet.
Çiçeği de alacaksınız, pembe çiçeği de alın.
<laughs> Şimdi birazdan yakından bir tane daha çiçek çekeyim ben.
Tamam. Heh, onu alacağım abi şimdi.
Nereye?
Şimdi onu alayım.
Ha, evet. Drone.
Hareket edeyim mi?
Heh, evet evet edebilirsin abi.
Kapatmadık.
Tamam.
Burada şeyle aksiyon kamerayla şey yapalım aşkım şu anda.
Tamam. Hazırsanız başlıyorum.
Hı hı, tamam.
Göl inanılmaz büyük. Şaşırdık yani, bu kadar beklemiyorduk. Ama o nilüferler her yerinde yok. Bağırıyorum ama inşallah motordan duyuluyor. <laughs> Nilüfer her yerlerinde yok. Biraz daha ileri bu tarafa doğru, o dağın eteklerine doğru gittik. Şimdi tekrardan dönüşe geçiyoruz. Toplam 1 saat 15 dakika falan sürüyor tur. Tekneyi 1000 TL'ye kiralıyorsunuz. Yani biz hafta içi geldik, belki hafta sonu farklıdır, bilmiyorum.
Overthink saatin gelmiş.
Yastoş büyülendi şu an. Overthink'e girdi o yüzden.
Ben buraya balık tutmaya geldim.
Sen de balığı ne anlarsın ama var ya.
Yemeği anlarım.
Evet. Tekne turumuzu bitirdikten sonra acıktık.
Gezelim görelim.
Tabii ben acıkalı 3 saat <laughs> oluyor. Belki de 4 saat. Tabii Niyazi Toş da acıktı. Yemek yemek için Çivril merkeze geldik. Değil mi?
Evet.
Burası bir ilçe aslında ama bizim çoğu ilçemiz köy gibi arkadaşlar. Çünkü merkeze yakın olmayan ilçelerin kaderi bu.
Hı hı.
Bu böyle yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi ev yemekleri yiyeceğiz de.
Şuraydı.
Normal yemek yemek istemedik. Yorumu çoktu bakalım.
Burası gel.
Ne yiyorsun?
Bamya, pirinç pilavı, salata.
Aşkım yarın bamya yapacaktım ben.
2 hafta sonra.
<laughs> Hayır, benim canım istiyordu.
Ne yiyeyim Merse etli? Et yeme diyorum bana.
Evet. Niye et yemediğini söyleyeyim. Çünkü Niyazi Toş'un ürik asiti yükselmiş. Neden? Çünkü kurbandan beri ölümüne kırmızı et tükettiği için. Doktor da dedi ki gut olmak istemiyorsa birazcık bu ara az tüketsin dedi. O yüzden kırmızı et yememeye çalışıyor. Benimkiler de aşkım.
Geliyor. Soğumasında geliyor.
Ha, tamam.
Afiyet olsun. Yoğurt çeşit bir şey ister misiniz?
Teşekkürler. Ben istemiyorum. Aşkım orada sütlaç gördüm. Sütlaç mı yesek? Kuru az olmuş ama pilav çok olmuş ya.
Az daha attım.
Ha?
Bir tatlı.
Keşke ki inşallah o Burdur'da yediğimiz gibi güzeldir, değil mi? Bundan sonra modumuz bu. Ev yemeği bulacağız, öyle onlardan yiyeceğiz. Değil mi aşkım?
Evet.
Bakalım. Yaz günü de kuru fasulye yemezsin ben.
Asla ilave ettir.
Yaz günü de kuru fasulye yemezsin be, değil mi aşkım? Neyse.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.